Dışarıdan sesler geliyordu. Bir baktım aşağıda çocuklar oyun oynuyor. Ona bir çözüm bulmalıyım. Annesi de babası da oturuyorlardı. Son çözüm bir buldum. Polis geliyor diye bağırdım. Hala oynuyorlardı. Sonra arkadaşının şaka olduğunu düşündü. Kaç dedi, kaç dedi. Yani ormanda koşuşturuyorlar bahçede. Sonra babamı söyledim. Yine çözüm bir bulalım dedim. Son çözüm bulmak için ambulans geliyor de. Sonra tamam dedim. Hayır hayır şaka yaptım. Onu söylemedim. Ben tamam. Polis geliyor de. Tamam dedim. Sonra yine polis geliyor de. Bağırdım. Hasta olacaksınız de. Bağırdım. Hala çıkmadılar. Sonra yine bir çözüm ürettim annem babam söylemeden. Yine çözüm üretince aklıma bir iyi fikir geldi. Sonra polis geliyor dedim. Sonra hala oynuyorlardı. Ondan sonra da kendim ambulans geliyor, hasta olacaksınız. Onu dedim. Sonra ne dedim söyleyeyim mi? Sonra ateşiniz olacak. Onun siminiz ağzınıza kadar akacak dedim sonra. Ateşiniz çıkacak. İftiyacı gelecek. Onu sen diyecek dedim. Sonra siminiz ağzına kadar akacak dedim.